Evet.
Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sevgili arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Dolaba vişne donduracağız. Kış hazırlıklarını yavaş yavaş yapıyoruz. Vişneleri topladık. Yıkadık tertemiz. Delikli süzgece koydum. Suyu iyice süzüldü. Vişnelerin saplarını ayıklayacağım. Suyunun iyice süzülmesi şart arkadaşlar. Dondurulduğu zaman tane tane olsun diye. Lazım olduğunda tane tane çıkardığımızda sulu olursa birbirine yapışır. Ama yıkadığımız su üzerinde kurursa tane tane oluyor dolapta. Kullanacağımız kadar poşetten çıkarabiliriz. O yüzden suyu iyice süzülecek arkadaşlar. Vişneleri saplarından ayıkladık. Buzdolabı poşeti, kilitli poşet. Kilitsiz de olur. İlla ki kilitli olacak diye bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Dolduracağım. Şöyle kararınca doldurduktan sonra ne yapıyorum?
Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle iyice her yerine eşit şekilde vişne tanelerini yaydık. Kilitledik. Şöyle kilitliyoruz. Şu tarafını kilitledik. Sadece pipetin olduğu yer kaldı. Ne yapıyoruz? Hop. Bu şekil havasını aldırdık. Misler gibi oldu arkadaşlar. 2 paket sade vişne koydum. Birkaç pakette şöyle poşete doldurduktan sonra 2 çorba kaşığı kadar küçük çay bardağı minik, yani 2 çorba kaşığı kadar şeker koyuyorum başına. Neden böyle yapıyorum arkadaşlar? Hoşaf yapacağımızda direkt atıyorum. Bunları da pastalarda, süslemelerde kullanacağım. Eşit şekilde ezmeden şöyle narince, tamamdır.
Bu kadar arkadaşlar. Şekerli olup olmadığı belli oluyor. Evet. Hemen buzluğa donduracağım. Şöyle. Aldığım gibi kaynayan suyun içerisine kışın buzlu buzlu atacağız. Hoşaf yapacağız arkadaşlar. Bu da vişne suyu. Soğuk içeceğiz. Vişne suyu nasıl yapılır? Şöyle oluyor renkte. Çok güzel bu da. Daha önce video çektim. Kanalımda var vişne suyu nasıl yapılır diye. Kara kazanda köyde. Bu sefer de dolaba dondurduk. Dondurma tarifi arkadaşlar. Böyle dolur, böyle dolur. Su kaynarken da şeker atılır. Ben böyle bir arkadaşımda gördüm. Bu şekilde şekerleyip şekerleyip koyuyordu. Öyle koydum arkadaşlar. Hemen dolaba donduracağım.
Evet arkadaşlar, vişne saplarını atmayacağız demiştim. Atmayacağız. Kurutacağız. Kışın çay olarak günde bir bardak içeceğiz. Vişne sapların en az meyvesi kadar faydalı olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Ben meyvesini çok severim. Meyvesinin yanında da saplarını çay olarak içeriz. Neden içeriz? İdrar yolları enfeksiyonlarına karşı ve vücuttan ödem attırması için, zayıflamada yani yardımcı olduğu için içeriz arkadaşlar. Köyde biraz yaşlılarla konuştum. Vişne sapı, kiraz sapı içtiniz mi? İçilir mi biliyor musunuz dediğimde evet içeriz, biliyoruz. Kasık ağrısı için içeriz dedi yaşlılarımız. Yani kasık ağrısı dedikleri idrar yolu enfeksiyonu arkadaşlar. İdrar yolu iltihaplar için içiyorlarmış eskiden beri bu vişne sapları, kiraz saplarını. Vişne yüksek antioksidan kaynağı ve vitamin deposu bir meyve olduğu için sapları da aynı şekilde şifa deposu arkadaşlar. O yüzden atmayalım, kurutalım. Aşırıya kaçmamak şartıyla günde bir bardak doktorumuza da danışarak kanımızı temizlemesi için, idrar yolları enfeksiyonu için, rahat bir uyku uyumak için kiraz ve vişne saplarını içelim arkadaşlar.
Bir şeyi belirteyim. Tansiyon hastaları özellikle doktoruna danışmalı. Yani kullanmadan, içmeden önce doktorunuza danışın arkadaşlar. Biz içiyoruz ve vücutumuz hem vişnesine hem de saplarına çok alışık. Öyle değil mi Şahin Bey?
Ülker Hanım, sürekli vişne suyu içiyoruz.
<laughs> Evet.
Geliyoruz, gidiyoruz, içiyoruz yani. <laughs> Aynen öyle.
İşte öyle arkadaşlar. Vişnenin başka bir özelliği de mesela A, C, E vitamini, kalsiyum, potasyum, sodyumu, fosfor barındırıyor diye uzmanlarımız söylüyor arkadaşlar. İdrar yolları başta olmak üzere enfeksiyonun tedavisinde yardımcı oluyor. Yani idrar yolları enfeksiyonu ve diğer enfeksiyonların tedavisinde de tabii ki de vişne sapı yardımcı oluyor diye uzmanlar söylüyor arkadaşlar. İltihap ve alerji önleyici, antiseptik ve temizleyici özellikleri bulunuyor. Metabolizmayı dengeliyor, yağ yakımını hızlandırıyor ve kilo vermeye yardımcı oluyor. Tabii ki de bütün bunları yapmaya çalışırken doktorumuza danışmamız gerekiyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgilerle kalın. Allah'a emanet olun. Vişne saplarının faydalarından ufak da olsa sizlere bahsettim arkadaşlar. Uzmanlardan dinlediğim şeyleri sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü biz vişne sapı gerçekten içip tüketiyoruz. Özellikle kış aylarında. Çok severim vişneyi. En sevdiğim meyvelerdendir. Yani hemen oturunca yarım kilo vişneyi yerim. Aç ve tok hiç fark etmez. Çok severim. Bayılırım. Zaten ekşiyi seviyorum. Herhalde bu da yörük olduğum içinmiş. <laughs> Annem öyle söylüyor. Sen yörük, biz diyor yörük olduğumuz için ekşiyi severiz diyor annem. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.